Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Usta Konuşuyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra yanına açalım. Videodan haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı arkadaşlar. Bilgisayarı yavaş hızlandırmak için on şeyi size anlatacağım arkadaşlar. Dinleyin. Bilgisayarınız yavaş çalışıyor. Yavaş mı çalışıyor? Hızlandırmak için yapacağınız şey. Yeni bir donanım satın almak için acele etmeden önce cihazınızı tekrar hızlandırmak ve hızını korumak için aşağıdaki ipuçları kullanın. Yavaş çalışan bir, bir bilgisayar verimli, verimliliğinizi etkileyebilir ve stres yaratabilir. Bu can sıkıcı durumdan kurtulmak için aceleyle yeni bir cihaz almadan önce mevcut bilgisayarınızı hızlandırmak için yapabileceğiniz birkaç basit ve etkili yöntem vardır. Bu ipuçları sabit sürücüden yer açmak, aygıt ve yazılım sürücülerini güncellemek gibi yöntemleriyle yavaş çalışan bilgisayarınızı hızlandırılması ve kısa sürede işinizle devam etmek sağlayabilir. <clears throat> Bir, birkaç yıl önce bu bilgisayar yalnızca bir B uzman yapabileceği işlerdi, ancak artık Windows herkese ba bazı basit ayarlar değiştirerek çok fark yaratabilir ve sonuç alabilmesi kolaylaştırdı. Nereden başlamak gerekir? İşte Windows on bir, Windows on deneyebileceğiniz on ipucu. İlk yer açın. Yavaş bilgisayarınızı henüz birkaç yıldır kullanıyor olabilirsiniz ve benim gibi indirim, indirim, indirilen klasörünü en son ne zaman temizlediğinizi hatırlayabilirsiniz. Ya, yani ortadan başlayın. Belgelerinizi, fotoğraflarınızı veya videolarınızı sakladığınız indir, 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 indirilen, indirilen, indirilenler klasörü ve diğer tüm klasörlere göre geçirin. İhtiyacınız olmayanları silin.
Alternatif olarak çok fazla yer kaplayan ve günlük olarak ihtiyaç duymadığınız tüm bu dosyaları yüklemek ve saklamak için bir ileri süreli bulut depolama da kullanabilirsiniz. Aslında yavaş bilgisayarınız bir gün size haber vermeden tatile gitmeye karar verebilir. Bu yüzden her zaman tüm önemli dosyalarınızı yedeğinize almanız tavsiye edilir. Ve bu arada geri dönüşüm kutusunu boşaltmayı unutmayın. Şu uygulamalarınızı yönetin. Basılarak menüsüne girin. Ayarlar sekmesini tıklayın. Sol tarafta uygulamalar yüklü uygulamaları seçin. Bilgisayarınızdaki tüm yazılımların listesine göz atın ve ihtiyacınız olmayan bir şey varsa sağ köşedeki üç noktaya tıklayın ve kaldır seçin. Yerden tasarruf etmenin yan, yanı sıra bu uygulamalarla ilgili hizmetler artık ihtiyacınız yokken çalışmayacağı, çalışmayacağı olan çok sayıda arka plan etkili, etkinliği, etkinliğinden de tasarruf edersiniz. Depolama alanınızı temizleyin. Microsoft Windows ondan itibaren P C depolama kullanımı hakkında daha fazla bilgi edinmenizi ve Windows'u bilgisayarınızı temizlediğini, temizlediğini sizin, sizin adınıza yapmasını sağlayan Storage Center adı bir özellik eklenmiştir. Bu geçici dosyalarınızı otomatik olarak silinmesini, geri dönüşüm kutusunu boşaltmasını ve indirilmiş eski dosyalarınızı kaldırmasını içerir. Etkinleştirmek ve istediğinize göre çalışma şeklini ayarlamak için tekrar ayarlar menüsüne gidin. Sol, sol sütunda sistem tıklayın ve ayarlardan depolamayı seçin. Ancak Windows saklamak istediğiniz bir şeyi silmeden korku, sil, silinmesinden korkuyorsanız bunu manuel olarak yapabilirsiniz ve aynı depolama menüsünü temizleme önerilerini seçin ve öneriler arasında bir süredir açmadığınız ve çok fazla yer kaplayan büyük dosyalar olup olmadığını kontrol edin. Daha sonra gelişmiş seçenekler gör tıklayın ve silinebilecek dosyalar listesini gözden geçirin.
Saklamak istediğiniz indir, indirilenler sekmeye özelliklere dikkat edin ve dosyaları kaldıra basın. Bilgisayarınız artık yanınızda gerçekte ihtiyaç olan uygulamalar ve depolar var. Başlangıçta ihtiyaç duyduğunuz uygulamaları ayarlayın. Bilgisayarlar yavaşladığında çoğumuz için en büyük hayal kırıklığı bilgisayarlar açtığımız andan itibaren başlar. Bu şekilde çalışmanıza izin vermek kötü bir yöntemdir. Bunu değiştirmek gerekir. İzinsi, izin, işinizi kolaylaştırmak ve cihazınızı yormadan çalışması için oturum başlat. Başlatların uygulamaları sınır, sınırlayın. Bunu yapmak için başlat menüsüne gidin. Görev yöneticisine ya da pencereye basın. Bu pencere, pencerenin sol tarafında başlangıç uygulamalara basın. Ara sıra ihtiyaç duyduğunuz uygulamaların P C'nizi açar açmaz çalışmaya başladığını keşfetmek sizi şaşırtabilir. Yalnızca bildiğiniz uygulamalar seçin ve bilmediğiniz her şeye dokunmayın. Windows'un düzgün bir şekilde başlaması için bazılarına ihtiyacı olabilir. Bir uygulamayı seçip fare yerine getirin. Sağ tıklayarak devre dışı bırak seçiniz. Umarız bu size her sabah birkaç saniye kazandırır. Büyülü ayarları yapın. Bu çok önemlidir. Bu sayede bilgisayarınızı hızlandırmanın yanı sıra uygulamaların konum veya mikrofon gibi hizmetleri nasıl kullandığınızı kontrol edebilirsiniz. Başlat menüsündeki ayarlar, ayarlara, ayarlara gidin. Gizlilik güvenlik ögesini seçin ve uygulaması, uygulama izinleri bölümünden aşağıdaki tek tek gözden geçirin. Konum, kamera, mikrofon gibi hizmetlere ihtiyaç duymayan uygulamaların hepsini devre dışı bırakın. Örneğin Microsoft Asistan'ı kullanmıyorsanız Corona için mikrofonu kapatmak isteyebilirsiniz ve tüm uygulamaların bildirimine hepsini devre dışı bırakabilirsiniz. Elbette bu cihazdaki programların size, size uyarması için planladığınız uygulamayı yapmadığı anlamına gelir. Ancak sisteminizi performans için önemli olabilir. Unutmayın, P C gayet iyi çalışıyor olabilmesi bile yüklü programlara, yüklü uygulamalara tüm uygulamalardan gizli verdiğinizi öğrenmek için her zaman bu menüye göz atmanızdır, atmalısınız. Enerji koruması yönetimi. Ayarlar bölümünde sistem ve güç klavyesine gidin. Windows güç modunuzu yönetimi konusunda çok iyidir. Özellikleri, özellikle bir güç kaynağına bağlanmayan dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız yardımcı olur. Bu durumda dengeli mod veya şarjınız düşük ise en iyi güç verimliliği seçebilirsiniz. Ancak P C fişe takılı, takılı, takılıysa yavaş çalışıyorsa en iyi performansı seçin. Bilgisayar daha yüksek sıcaklıklara maruz kalabilir ve fırın kalkış, fırın kalkışa hazırlanan bir ufak gibi ses çıkardığını duyabilirsiniz ama cihazınızı alabile, alabileceğiniz hız ve güç çalışma sizi zorlayabilirsiniz. Görsel efektleri bırakın. Bu yöntem eğlenceli animasyonları kapatacağı ve Windows'unuzu sevimsiz hale getirebilir. Ancak P C gerektiren yavaş çalışıyorsa bu fedakarlığı gerektirecektir. Bunu yapmak için ayarlara gidin, erişilebilirlik ve ardından görsel efektleri seçin, devam edin ve saydamlık efektleri ve animasyon efektleri devresi bırakın. Bilgisayarınızı güncelleyin. Bu gerekli bir adımda bilgisayarınızı güncellemek bazı uygulamaların performansını arttıracak sekmelerden ve ayarlardan yararlanmanızı sağlar ve böylece genel olarak sorunsuz çalışmanızı mümkün kılar. Aynı zamanda güncellemeler bilgisayar korsanlarının yer alabileceği güvenlik açıkları karşı korumanızı arttırır. Başlatma Windows güncelleme yazın, Enter'e basın. Windows mevcut tüm güncellemeleri gösterir. Tek yapmanız gereken indir ve yükle sekmesine tıklamaktır. Windows gelecekteki güncellemeler için sizi uyarır ancak her zaman güncel olduğunuza emin olmak istiyorsanız arada bir menüye göz atabilirsiniz.
Kötü yazılım olup olmadığını kontrol edin. Güvenlik yazılım her türlü kötü amaçlı yazılım tararken bellek kullanımı artabilir ancak bu önemlidir. Çalışmak için bu performansına ihtiyacınız varken arka planda taramayı önlemek için başta bunu manuel olarak yapmayı seçebilirsiniz. Ayrıca tercih ettiğiniz güvenlik yazılımının son sürümünü çalıştırdığınızda emin olmalısınız. Alternatif olarak S T çevrim içi tarayıcını kullanabilir. Bilgisayarınızı kötü amaçlı yazılımlara karşı korumak, bilgisayar kaynaklarınızı kötü amaçla kullanmasını önler ve dosyalarınızı, işlemlerinizi ve kişisel bilgisayarınızı korur. On bilgisayarı sıfırlayın. Bu P C format atmak da tam olarak aynı şey olmasa da profesyonel yardım almadan evde yapabileceğiniz son önemlidir. Bu listedeki her şey her şey işe yaram, yaramadıysa bilgisayarınızı yeni almışsınız gibi kurmak istiyorsanız bilgisayar sıfırlaya seçerek bunu yapmak için ayarlar sisteme gidin. Kurtarma seçin, ardından fabrika ayarlarına dönmek için dosyalarınızı saklamayı ve her şeyi kaldırmayı seçebilirsiniz. Dosyalarınızı saklamayı seçmeniz durumunda bile sorun çıkarsa onları kaybedebileceğinizi unutmayın. Bu nedenle tüm önemli bilgileri, belge ve bilgileri her zaman yedekleyin. Son olarak bir bonus ipucu açılması çok uzun sürüyor diye bilgisayarınızı günlerce aralıksız çalışmasına izin vermeyin. Kapatmak yerine uyku moduna alabilirsiniz. Ancak yine de bilgisayarınızı mantıkla iki veya üç günde bir yeniden başlatın. Sandığınız, sanıldığın aksine bilgisayar kapatmak çalışan tüm sistemleri kapatmaz. Bilgisayarınızı yeniden başlatmak için ise tüm kurulları ve güncelleme yapması ve tüm uygulama kapatmasını sağlar. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bir görüşmek üzere. Kalın. Aklına kırk iyi günler. Bye bye.